Devrimler senin, yurduma çizdin aydın yol senin. Gençlik senin, gençlik senin, ölmedin ölemezsin, ölmedin ölemezsin. Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor, her gücü o aşıyor. Türklüğe güç veren devrimler senin, yurduma çizdin aydın yol senin. Gençlik senin, gençlik senin, ölmedin ölemezsin, ölmedin ölemezsin.
Ağzına sağlık Doğacığım. Evet, şimdi Ilgın Erke, Beliz Atlı ve Aylin Yetken'den Atatürk şiirleri dinleyeceksiniz.
Atatürk milletini her şeyden çok severdi. Hiçbir sevgi milletten üstün olamaz derdi. Kurtuluş Savaşı'nda bize önderlik yaptı. Askeriyle yan yana düşmana karşı çıktı. Milletini yüceltmek onun tek emeliydi. Bağımsız, hür yaşamak en büyük hedefiydi.
Mustafa Kemal Atatürk, kahraman gazimiz, yüreğimiz, onurumuz, savaşımız, bugünümüz, yarınımız, vatanımız, ilkemiz, gölgemiz, sevdamız, sevdamız yolumuz, kolumuz, canımız, ciğerimiz, geleceğimiz. Sensin Mustafa Kemal Atatürk. Kavgamız, varlığımız, ekmeğimiz, suyumuz, ormanımız, fidanımız, dalımız, yaprağımız, aşımız, kanımız, dökülen gözyaşlarımız, yürüyen ayaklarımız, cumhuriyetimiz sensin Mustafa Kemal Atatürk. Devrimden özgürlüğe, savaştan medeniyete, kurşundan kaleme, topraktan ürüne, bozkırdan fabrikalara, tornavidadan sanayiye, her şeyin kanına kan, yaşadığımız canımıza can veren sensin Mustafa Kemal Atatürk.
Sarılmış düşmana, onları vuran Kemal Atatürk. Aydın kapı açtın Türk halkına, aydınlık saçan Kemal Atatürk. Sen verdin halkına hak hürriyet, ulusa kurdun hür cumhuriyet. Özgürlüğü sundun ilelebet, bağımsız kılan Kemal Atatürk. Senle coştu bu ulu Türk halkı, senle buldu gelecek yarını. Halkına adadın hep varını, yarınlar kuran Kemal Atatürk.
Hedefleri gösterdin ileri, hayran bıraktın dost ya delleri, çözdürdün lal olan bu dilleri, dilleri dizen Kemal Atatürk. Mustafa Kemal işlemi sahi, gerçek sulbu irşat işlev bayi, sahip zaman haberli bir dahi, noktadır yurda Kemal Atatürk. Kul coştuk alır ata ilhamı, ışığıyla aydın her yanı, atasına feda ruhu canı, hayatlar veren Kemal Atatürk.
Misafirler, tatil, bol uyku demek, deniz demek, güneş demek. Ancak bugün otuz Ağustos. Genç arkadaşımız yaz tatilinde Mavişehir'de otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın heyecanını yüreğinde hissetmiş. Ee, Özhan İlan bugün şu anda uykuda değil, denizde değil, aramızda ve sizinle duygularını paylaşacak.
Sağlık Astsubay Çavuş Özhan İlan. Sayın büyüklerim, bugün aslında Trabzon kırk sekizinci İç Güvenlik Piyade Tugay Komutanlığı'nda rütbe terfi töreninde olmam gerekirken izinli olduğumdan dolayı